Gözüne dizine dursun.
Sen kaç lira?
Gözüne dizine dursun. on sekiz bin lirayı beğenmiyorum.
Kaç lira kira alıyorsun?
Ben yedi bin beş yüz lirayla memnunum arkadaş.
Olmaz.
Yemek yapıp satıyoruz. Siz ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Aman Allah aşkına be, gidin be.
Hadi be, Hadi.
O kadar devletten yardım.
Alıyorsunuz, hepiniz alıyorsunuz.
Vallahi billahi ben almıyorum.
Oranın devleti size bakıyor. Bizimki?
Ben almıyorum.
Biz,
Bana yüz lira yardım verdi.
Bizimki süründürüyor.
Abi, abi ne durumda vatandaş alım gücü, geçinebiliyor muyuz?
Elhamdülillah çok şükür geçiniyoruz. Niye geçinmeyelim?
Hamdü semalar olsun.
Hamdü senalar olsun. Tabii ki geçiniyoruz. Maaşımız var, devletimiz var, milletimiz var. Her şey güzel. Çirkin bir şey yok ki. Çirkin olan insanlar. İnsanlar kendine çeki düzen vermezse olacaklar belli.
Nasıl? Temiz ahlak yok mu insanlarda? Temiz ahlak yok mu?
Ar, namus, haya, edep, Allah, kitap, peygamber, komşu hakkı, millet hakkı, şehit hakkı. Hiçbir şey kalmadı. Herkes hep bana, hep bana, hep bana. Para, para,
Bu Yahudiler, Yahudiler, Hristiyanlar bizden beter. Ama ekonomisi güzel hacı abi.
Onlar beni enteres etmez. Benim Kur'an-ı Kerim'im var. Allah'ım var, onun emri var.
Ama Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki adaletli olun diyor.
Onun
Kul hakkı yemeyin diyor.
ee, so sorun orada işte.
İşte neden yiyorlar?
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ey inanan kullarım bana iman ediniz. Gerçekten iman etmezseniz kurtuluşa eremezsiniz.
Peki
Kurtuluş eremediğiniz için de cennetime giremezsiniz buyuruyor.
Allah. Peki abi e, bu hükümet zamanında zina serbest bırakıldı iki bin dört yılında. Domuz eti serbest bırakıldı.
Güzel kardeşim, güzel kardeşim.
Bunlar doğru bir şey mi abi?
Ehveni şer.
Eyvah.
Ne demek? Kötünün biraz iyisi.
Kaç kere
Öğrenciler eskiden otuz lirayla geçiniyordu yavrum. Şimdi kaç lira alıyor devletten?
yirmi lira.
Hadi canım.
Cebime çıkarayım varsa para.
Karşında. Karşı, sen harcamayaydın.
Varsa para.
Devlet kaç lira veriyor?
Harcamadım ki.
Ka kaç lira veriyor?
Vermiyor ki. Vermiyor ki.
Hadi canım.
Vermiyor.
Karşında salak mı var, enayi mi var?
Dayım vermiyor. Verse al senin olsun.
Sen, sen boşa konuşuyorsun.
Ne boşa konuşuyorum dayı.
Başka öğrenci yok mu burada?
Ben varım abi, buyur.
Kaç lira veriyor devlet?
Vermiyor ki abi.
Hadi canım.
Vermiyor. Ben ne zaman devletten bir şey gördüm?
Sen tescilli yalancısın. Tescilli yalancılardansın sen.
Ben?
Gerçekçi olun, gerçekçi. Şu memleket, şu devlet dünyada kendi kendine yetebilen yedi devletten birisi. Daha ne istiyorsunuz? Ne anlamıyorum ki ben.
Para.
Zıkkımın pekini yiyin.
Para para. Yiyemiyoruz işte. Onu bile yiyemiyoruz.
Dininiz, imanınız, kitabınız para oldu.
Yok ama paramız yok. Paramız olsa zıkkımın şekilini yiyek.
Şu zenginliğe bak. Şu zenginliğe bak.
İyi ki varsın abi.
İnsanların üstündeki giyime bak.
Neye bak sen?
Şu giyime bak, şuna bak.
E ne diyorsun, giymeyelim mi?
Hayır. Yok, onu da giymeyelim.
Giymeyelim mi?
Millet yok para buluyor da parayı buluyor.
Hayır amca konuşuyoruz, giymeyelim mi?
Tabii ki giyeceksin.
İyi giyiniyoruz.
Hayır, safahat var, zenginlik var.
E bu da bizim. Ya para kazanalım. Sabahtan akşama. E bir dur dinle de.
Herkesin işi var, maaşı var.
E tamam dinle.
Herkesin bir yaşamı var.
Hacım bak şimdi. Hacım bak şimdi ben sana bir şey diyeyim.
Yok mu? Var.
Bu İstanbul'da yirmi milyon insan yaşıyor.
He. Evet.
iki milyonu en güzel şekilde yaşıyor. on sekiz milyonu her gün aynı şekilde yaşıyor.
He. Günaydın, uyan da balığa gidelim.
Ya amcacığım onları geç.
İnsanlık kurulaldan beri, kurulaldan beri idareciler,
Bak amca sen konuşuyorsun, karşındaki konuşturmuyorsun.
Dinle abi
Haklıyım
idareciler,
sırayla.
sanıyorsun.
ben onları
Değilsin.
Abi dinle dinle.
çok dinledim.
Bak bu gençlere bak bak amcacığım.
Karnım tok o laflara. O laflara karnım tok. Dünya yaratıldığından beri idareciler, onun yardımcıları, yardımcıları kaymağı yer.
Evet. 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 Tamam.
Onun altındakiler inim inim inler.
Tamam. Tamam.
Niye inler dayı, biz onu söylüyoruz.
Bitti mi şimdi? Bitti mi?
İnleyecek.
Bak bitti mi?
Kıyamete kadar da böyle olacak. Bunun olamaz, olamaz.
Olmasın, biz onu diyoruz. Eşitlik olsun. Senin
Hangi dinde yazıyor abi o?
Ne dini?
senin cebinde ne varsa.
Dinle alakası yok. Ne dini?
E az önce din konuşuyordun.
Din, dinle konuşalım. Hadi konuşalım. Hadi.
Ya komşusu açken biz tok duramayız diyen Peygamber Efendimiz değil mi?
He. He peygamber. He. Sen peygamberin hangi sünnetini yerine getiriyorsun?
He.
Söyle bakayım.
Kim getirdik bu Türkiye'de?
Getir bakayım.
Abi şu an bak din dedin,
Elhamdülillah ben getiriyorum.
Bak amcacığım sana bir şey diyeyim mi?
İslam'dan dine geçtin. Dinden
Araştır
Ben
istismara geçtin.
sor.
getiriyorum.
Araştır sor. Türkiye dünya İslam milletinde otuz beşinci sırada.
He. He.
Ne demek bu? Biz Müslümanlığı dört dörtlük yaşamıyoruz. Niye yaşamıyoruz? Çünkü bizim karnımız doymuyor. Bu bir. İkincisi,
Karnın doymuyor mu? Yazıklar olsun.
Dayı bir döner ısmarla o zaman yani.
Utan yani.
amcacığım sen tartışmıyorsun.
Karnım diyor. Nerede çalışıyorsun? Nerede çalışıyorsun?
Bak burayı bırak. Burayı bırak sakin.
Nerede çalışıyorsun?
Bak amca diyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Beni ilgilendirir o çalışacağım yer.
Herhalde. Kaç lira maaş alıyorsun?
Amcacığım sakin, sakin.
Kaç lira maaş alıyorsun?
Bak, bak amca sakin olmazsan konu...
Niye cevap vermiyorsun?
Verim, verim.
Kaç lira maaş alıyorsun?
on sekiz bin lira alıyorum, sekiz bin lira kira veriyorum.
Gözüne dizine dursun.
E senin güzel dursun.
Sen kaç lira?
Gözüne dizine dursun. on sekiz bin lirayı beğenmiyorum.
Kaç lira kira alıyorsun? Kaç lira?
Ben yedi bin beş yüz lirayla memnunum arkadaş.
Kaç tane evin var? Kaç tane? Onu söyle.
Benim evim de yok, arabam da yok, param da yok.
E senin gözün dizin dursun ona o zaman.
Elhamdülillah. Ben öte dünyaya bir şey götürmeyeceğim. Sen çabala.
İnşallah, inşallah, inşallah götürmesi.
Benim götüreceğim bir buçuk metrekare kabir.
Niye ben on tane metre mi götüreceğim?
Elhamdülillah çok şükür şehadet getire getire gideceğim.
Amca ben on tane metre mi götüreceğim?
Sen alnın secdeye varmadığı için ebediye gideceksin.
İşte bak Müslümanlık bak camiye gidiyorsun. Günah alma, günah alma.
Ebediye gideceksin. Ebediye gideceksin.
Camiye gidiyorsun Allah'a ağız et.
Ebedi gideceksin.
Benim, benim camiye gidip gitmediğimi nereden biliyorsun? Bak etme,
Namaz kılınca yüz
Bıyığı,
namaza gidiyorsun.
milyon dolar verecek mi bana şimdi?
bıyığın yok bir kere. Erkek olarak bıyığın yok.
Sana mı soracağım bıyığım olup olmadığını?
Ha. İslam'ı biliyorsan onu da bırakacaksın.
Ben bir şey sorabilir miyim sana?
Ha.
Kur'an
yedi bin beş yüz maaş alıyorsun. Kaç para kira veriyorsun?
beş bir kuruş alıyor.
bin yüz lira veriyorum.
bin yüz lira. Nerede yaşıyorsun?
Avcılar'da yaşıyorum.
Türkiye'de mi?
Avcılar'da, evet, burada.
Nerede? bin yüz lirada iki bin liraya kira bulabiliyor musun bana?
Evet. Ben niye bulacağım sana? Senin adın sanın var. Git kendin bul.
bin yüz, bin beş yüz kiraya veriyorsun, altı bin kalıyor.
Ben bulmuşum. Bir tane din kardeşi, din, kar, din kardeşi bulmuşum ben.
altı bin kalıyor. Faturalara kaç para veriyorsun?
O bin yüz liraya Ya güzel kardeşim, ben e, içki içmiyorum.
Faturalarına kaç para veriyorsun?
Senin gibi sigara içmiyorum. Zina etmiyorum. Orada burada yemiyorum.
Ben gece gündüz zina ediyorum.
Abi sen zina mı ediyorsun abi?
Sen kaç para fatura ödüyorsun?
Söyle tabii.
Ama abi iftira attın abi.
Ben sizi çok seyrediyorum.
Fatura kaç para ödüyorsun? Ben zina ediyor muyum?
Heh.
Şş, Müslümanlıkta böyle okumadan cahil cahil şeyler konuşulmaz. Kimseye hakaret edemezsiniz.
Ha.
Bir şey söyle,
He.
Abla bir saniye.
sen şunu yapıyorsun diyemezsiniz. Bir şey söyleyeyim mi?
Ben genel olarak konuşuyorum.
Kur'an'ın Kur'an'ın temeli okuyla başlarken
Tamam.
He.
bilgi ve hikmetten bahsetmiş Hazreti Peygamber.
He. He.
Siz neyden bahsediyorsunuz?
Sen sen Kur'an okudun mu?
Ha, okudum. Sen ya sen de böyle hak, hakaret yapma.
Allah başını ört diyor. Başını ört diyor. Hani Allah'a inandın?
Bir şey söyleyebilir mi?
Ne hakareti be?
Böyle cahilleri çıkartıp böyle cahilleri lütfen çıkarmayın.
Dayı, dayı, dayı bir dakika dayı.
Çünkü bunlar İslamiyet'i lekeleyen insanlar. Cehalet neredeyse bunlar orada. Bu kadar cahilin içinde siz ne yapabilirsiniz insanlara ya? Cehalet, yaşasın cehalet diyorum ben. Yaşasın cehalet. Yaşasın cehalet. Çünkü cehaletin olduğu yerde insan olamazsınız. Hiçbir şey olamazsınız. Baksanıza ya. Bir şey... Bunları konuşturmayın bence. Kesinlikle konuşturmayın. Çünkü gençlere bunlar kötü örnek oluyor. Gençlere kötü örnek oluyor. Çünkü okumak yok. İslam'da hiçbir şey yok. Bunlar mı? Bunlar.
Fatiha'yı sordum, anlamını bilemedi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunlar öyle cahil ki bütün gençler ateizm ve deizme bunların sayesinde geldiler. Lütfen bunlar Müslümanlıkla hiç alakası olmayan bireyler ya. Lütfen bunları hayatımızdan çıkartalım. Ben toksik olarak görüyorum. Gençler zaten akıllı ya. Gerçekten akıllı yani. Hani hiç Müslüman falan filan diyor. Ya bunların namazı falan hiçbir yere gitmez. Nereye gider biliyor musunuz? Kaosa gider. Ondan sonra gençlere sorun bakalım Müslümanlardan. Ben ücretli öğretmenlik yaptım. Sorun bakalım kaç tane Müslüman var o okullarda? Hı? Çünkü dinden de soğutuyorlar. Her şey sevgiyle başlar. Din eşittir. Aslında din eşittir sevgi demek. Bu ne ya? Bağıra bağıra bağıra. Neyi aşılayacağız insanlara? Bizim sevgiye ihtiyacımız var. Bu ekonomik krizde ya. Lütfen bunları çıkartıp da ya ne yaparsanız yapın yani. Bunlara hakaret etseniz bunlara lütuf olur ya. Gerçekten söylüyorum. Sevginin olmadığı yerde dini bulamazsınız. Mutluluğu bulamazsınız. Bu kadar ayrımcılığın içinde düşünün ya, ne bulabilirsiniz ki? Ya bunlara tokat gelmiş zaten. Ezan ne yapsın bunlara? Ben bir şey diyemeyeceğim ya. Cahiliye Ya zaten insanlığın olmadığı yer, ya milletin dininden bize ne ya? Bizim şu anda ekonomiye ihtiyacımız var, gençlerin eğitime ihtiyacı var. Bizim insan olmaya ihtiyacımız var.
Biz zaten bu dünyada adaleti görmedik.
Türk milleti eşittir insanlığını kaybetti.
Öbür tarafta herkes adaleti görecek yani.
Bir şey söyleyebilir miyim? Siz öbür tarafa inanıyorsunuz, adalet.
Evet.
Bu ülkede ateist de vardı, Hristiyanı da vardı ama herkes cahiliye döneminde de Yahudilerle Peygamber Efendimiz e, oku, şey yaptı.
Adalet yok. Adalet olmadığı için bu Türkiye her şey. Ben namaz kılsam kendime kılarım. Size kılmıyorum. Allah için kılıyorum.
Ya bu kadar din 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 arkadaş, dinin arkasındaki insanlığa bir bakalım biz ya.
Herkes kendine. Bugün senin kötü olsan kendine kötü olursun, iyi olsan kendine iyi olursun.
Ne gördük, ne aldık biz?
Şu an sokaktaki bütün hayvanlar aç. Bunu kimse biliyor mu? Yok. Her akşam ben mama
Hadi gidelim sabaha kadar namaz kılalım gençler çalışmadan. Bu ülkeye ne vereceksiniz? He? Hiçbir şey.
on iki on iki ay boyunca çalışıyorsun Türkiye'de, eşine dostuna bir tatile gidemiyorsun.
Ben diyor namaz kıldım diyor. Ya sen namazını kıldıysan Tanrı ile kendi ilişkin ya.
Adam Almanya'da geliyor, burada mis gibi hayat yaşıyor.
Almanya'da Almanya'dan gelen mis gibi hayat yaşıyor öyle mi?
Türkiye'de
Yani
Türkiye'de.
orada çalışıyor.
ya benim insani haklarımı
Almanya'da ne çileler
Tamam ama Türkiye'nin
verebiliyor musun?
Bir saniye.
para değeri var, para değeri var.
ya Almanya'da da kalmadı para değeri.
İnsani değerlerimi verebiliyor musun?
Ya orada yaşayan, orada yaşayan oradakiler biliyor.
İnsani haklarımı verebiliyor musun?
Abla teşekkür ederim. Abla ne
Ya.
Ya kardeşim
durumda vatan? Teşekkür ederim.
Vatandaş ne durum? Vatandaş dün şeyle Halk T V'de okudum. Günde dört buçuk milyon depresif ilaç kullanıyorlar. Ben tebrik ediyorum. Avrupa'da neden kullanmıyorlar?
otuz senedir orada yaşıyorum. Kimse rezil değil almaya. Almanya'nın seviyesine gelemezsiniz. Gelemezsiniz. otuz yıl uğraşsan yine gelemezsin. Adalet var, hukuk var, saygı var, insan hakkı var. Ha, hiç de bir şey yok.
Tebrik ediyorum seni.
Hiç de bir şey yok.
Tebrik ediyorum seni ha. Böyle adalet gibi konuşmana canımı.
Hiç de bir şey yok. Sen kafadan konuşuyorsun.
Ha.
Hiç de bir şey yok.
Vallahi ne sende adalet var ha.
Hiç de bir şey yok. Bak ben de yaşıyorum otuz senedir.
Bir yerde adalet olmasa o Türkiye yıkıktır.
Ha, ha, ha. Ben de yaşıyorum otuz senedir orada.
Hiçbir şekilde.
Frankfurt'ta yaşıyorum.
Vallahi adalet olmadığı zaman Türkiye'de bu
Buraya geldim, geziyorum. Sen gel de hayatı gör, yaşantıyı gör. Senin burada hakkın bile yok. Konuşma hakkın bile yok. Sen bile sokakta konuşuyorsun sen.
adam bugün Katar, adam bugün Katar'dan gelmiş diyor ki ben on sene önce Türkiye'ye geliyordum, herkes güler yüzlüydü.
Abla nerede?
Şu an herkes morali bozuk.
Sen esnaf.
Kimseyle konuşamıyorsun, kimseye selam veremiyorsun. Milletin psikolojisi bozuk.
Teşekkür ederim. Abla ne durumda vatandaş?
Evet.
Vallahi yaşayan ölü gibiyiz bu ülkede. Gerçekten yaşayan ölü gibiyiz. Bir şey yaşamıyoruz ki.
Evet, evet.
Çoluk çocuk eğitim yok, okula gönderemiyoruz, besleme hazırlayamıyoruz. Hiçbir şey yok. Bir koli yumurta olmuş yüz milyon, yüz elli milyon. Alamıyoruz.
Peki neden bu hallerdeyiz ablam?
Neden bu haldeyiz?
Neden bu haldeyiz?
Restoranlar dolu, her taraf dolu.
İktidara sor, bize niye soruyor?
Pahalılık var, her taraf dolu. Millet yiyeceğinden geri kalıyor.
Çok pahalılık var, çok.
Avrupa'dan mı geliyorsun abla?
Ne şeyinde? Evet, Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da mı?
Tamam, hep pahalılık var, pahalılık var. Bakıyorsun adım atacak yer yok. Tıklım tıklım her yer.
Peki ne kadar emekliliğin var Almanya'dan abla?
Ee, biz Almanya'ya gidelim.
Abla yüz dolar alıyorsun. Buradan yukarıya kadar
Almanya'da dışarı çıkmadan bir
Onun tuzu kuru, kuru,
istediğini alıyorsun.
kahve içelim mi diye düşünüyoruz.
onun tuzu kuru. Biz eziliyoruz biz.
Bir kahve içelim mi diye düşünüyoruz bunu.
Ablacığım yüz dolar bozduruyorsun. Buradan ağalar paşalar gibi yukarı gidiyorsun. Ben yüz
Üç ay,
Param varsa,
T L bir dakika.
üç aydır
varsa
Abi sakin.
Randevu alacağım, yoksa randevu alamıyorum. Bak bak.
Sakin, sakin. Bakın bağırmakla bir şeyin faydası olmaz.
Bak yemek yapıp satıyoruz.
Var.
Siz ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Aman Allah aşkına be, gidin be.
Hadi be. Hadi.
O kadar da kötülemeyin ya.
Hadi.
Millet karnını doyuruyor, çaylarını içiyor.
He he.
Abla Almanya'dan emekli galiba.
Tabii. Mil...
Almanya'da mı emeklisin
Tabii canım, sırtını
Ben emekli
abla?
dayamış.
falan değilim. beş yüz lira maaşım var benim. beş yüz lira.
beş yüz dolar, beş yüz euro var.
beş yüz lira.
Ne kadar ediyor abla beş yüz euro?
Kiram var. Kiram var. Yiyeceğim içeceğim nerede?
Çalışmasan da devletin sana bakıyor.
Yapma ya.
Bura gibi değil.
Maaşıyla yedi buçuk milyara.
Bak bak bak. Almıyorum devletten yardım falan.
Alıyorsunuz, hepiniz alıyorsunuz.
Almıyorum. Vallahi billahi ben almıyorum.
Oranın devleti size bakıyor. Bizimki biz, biz bizimki süründürüyor.
Ben almıyorum. Bana yüz lira yardım verdi. Ama Türkiye'ye gelip kalamayacağım için ben o parayı da almadım.
Bak bizimki süründürüyor.
Parayı da almadım.
Ev kiraları almış başını.
Ev kiralarını almış gidiyor.
Verdiği yedi buçuk milyar. Yedi buçuk milyar. Ev kirası sekiz on milyar.
Almanya kaç para? sekiz yüz elli bin lira, bin yüz lira.
Bak bilmeden konuşuyorsun.
Sen burada ne kadar veriyorsun ev kirası? Burada ne kadar ev kirası veriyorsun? Ev kirası ne kadar veriyorsun burada?
Burada benim kendi evim.
Kendi evi. Babam kendi evi dayamışlar sırtlarını. Sen ne diyorsun? Bizim gibi mi?
E sen ne diyorsun? Ama orada bir
Hadi be.
Çoluk çocuğun geleceğini ol- Abla teşekkür ederim.
dışarı çıktım kahve içmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla peki dışarıda?
Battı battı. Hadi biz geldik gidiyor. Bunlar battı. Bunlar mahvoldu gitti. Hani devlet? Hani? Verdiği yedi buçuk milyarla mı?
Şu anda
Alsın onu da ciğerine soksun. Onu da yedirsin kendine. E bize değil. Bak biz yapıyoruz, emeğimizin alıyık yiyik. Heh, Allah'ından bulsun.
Üç aydır randevu alamıyorum, dişlerimi yaptırayım.
Tabii.